Merhaba, Opus sıfır iki YouTube kanalında matematik derslerimize kümeler ve kartezyen çarpımın son bölümü olan kartezyen çarpımla devam ediyoruz. Kartezyen çarpım iki kümenin elemanlarının sırasıyla birbiriyle eşleştirilmesi durumudur. Matematik dilinde ise şu şekilde ifade edebiliriz. Eğer sizin iki kümeniz A ve B ise burada birinci bileşeni A ve ikinci bileşeni B kümesinden alınarak oluşturulan tüm sıralı ikililerin oluşturduğu kümeye A kartezyen B kümesi denir ve bu çarpı işaretiyle ifade edilir. Buradaki önemli olan kısımsa birinci bileşenin birinci kümeye, ikinci bileşenin ikinci kümeye ait olmasıdır. Eğer sıralı ikililerin, yani bir diğer adıyla koordinatların birbirine eşitliği söz konusuysa birinci bileşenler kendi içinde eşitlenir, ikinci bileşenlerse kendi içinde birbirine eşitlenir. Kartezyen çarpımı grafikle gösterirken nasıl bir kümede çalıştığımız koordinat sisteminde elde edeceğimiz grafiği farklılaştıracaktır. Yani eğer noktaları ya da tam sayıları birbiriyle eşleştiriyorsam grafikte elde edeceğimiz görüntüler nokta nokta olacakken eğer rasyonel sayı ya da reel sayı gibi aralık üzerinden iki kümeyi kartezyen çarpımla göstermek istersek bu sefer koordinat sisteminde noktalar yerine bir bölge elde etmiş oluruz. Soruları çözerken ne yapıyorduk? Gelin bir de bunu hatırlayalım. Soruyu baştan sona okuyup önemli yerlere işaretliyorduk ve sonra which. Burada verilen ne, istenilen ne ve çözmemiz gereken ne, bunları bulmamız gerekiyordu. iki bin on yedi L Y S sınavında sorulan bu soruyu gelin beraber çözelim. Yine soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. A, B ve C kümeleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. P virgül Q elemandır A kesişim B ve R virgül S ise elemandır B kesişim C olduğuna göre P eksi R bölü Q artı S ifadesinin değeri kaçtır? Burada bize ortak özellik yöntemiyle beraber A, B ve C kümeleri tanımlanmış. Daha sonra sıralı ikililer verilmiş ve bu sıralı ikililerin hangi kümenin elemanı olduğu ifade edilmiş. Buna bağlı olaraksa bir rasyonel ifade bulmamız bekleniyor. A kümesine baktığımızda x virgül x'lerden oluşuyor. Yani birbiriyle aynı olan iki bileşene sahip sıralı ikilimiz var. Daha sonra B kümesi ise x virgül üç eksi x olmak üzere bir sıralı ikili tanımlanmış. C kümesinde ise x virgül x artı dört şeklinde sıralı ikililer tanımlanmış. X'lerin hepsi de reel sayıların elemanı.
P virgül Q eğer A kesişim B'nin elemanıysa kesişim kümesinin özelliğinden dolayı hem A'nın hem de B'nin elemanı olmak zorunda. Yani bize verilen hem A'nın özelliğini sağlamalı hem de B'nin özelliğini sağlamalı. O halde x virgül x'in x virgül üç eksi x'e eşit olduğu bir sıralı ikilimimiz var. Ne yapıyorduk? Birinci bileşenleri kendi içinde, ikinci bileşenleri kendi içinde birbirine eşitliyorduk. Zaten birinci bileşenlerin her ikisi de x. O halde x'i üç eksi x'e eşitlersek buradan x'i üç bölü iki şeklinde bulmuş oluruz. Yani bizim aradığımız p virgül q sıralı ikilisi üç virgül ikiye üç virgül ikiymiş. R virgül S'nin ise B kesişim C olduğu bilgisi var elimizde. E peki B'nin özelliği neydi? X'e üç eksi x, C'nin özelliği ise X'e x artı dört. Yine ne yapıyoruz? Bir sıralı ikili eşitliği kuruyoruz. Yine birinci bileşenler birbiriyle aynı gelmiş ama ikinci bileşenlerde bu sefer üç eksi x'e x artı dört var. Bunları da birbirine eşitlersek buradan bilinmeyenler bir tarafa, sabitler bir tarafa. O halde x eşittir eksi bir bölü iki bulmuş oluruz. Aradığımız sıralı ikili R virgül S idi. Yani x'e üç eksi x ya da x'e x artı dörtte götürüp bu x yerine yerleştirirsek aradığımız koordinatların eksi bir bölü ikiye yedi bölü iki olduğunu görmüş oluruz. O halde son bir işimiz var. Verilen bu bilgileri götürüp bu rasyonel ifadede yerine yerleştirmek. P yerine üç bölü iki, R yerine eksi bir bölü iki. Burada eksiyi koyarken yine dikkat ediyoruz. Çünkü negatif sayıları parantez yerine yerleştirmemiz çok önemliydi. Q yerine üç bölü iki ve S yerine yedi bölü ikiyi yerleştirirsek aradığımız sonucun iki bölü beş olduğunu bulmuş oluruz. iki bin yirmi A Y T sınavında sorulan bu soruyu gelin beraber inceleyelim. Yine soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerlerin altını işaretliyoruz ve sonra which. A, B ve C kümeleriyle ilgili A kartezyen B ve A kartezyen C'nin alt kümeleri verilmiş. Buna göre A kesişim B kümesi en az üç elemanlıdır. A kesişim C kümesi en az üç elemanlıdır. B kesişim C kümesi en az üç elemanlıdır ifadelerinin hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş bize. A kartezyen B ve A kartezyen C'nin bazı elemanlarından oluşturduğumuz alt küme bilgileri verilmiş bize. Elimizde üç farklı küme var. E, kartezyen çarpımın özelliğinden dolayı da biliyoruz ki biz birinci bileşenler birinci kümenin, ikinci bileşenler ikinci kümenin elemanı olmak zorundaydı. O halde A, B ve C'yi gelin beraber tanımlayalım. İlk A kartezyen B'ye baktığımızda birinci bileşenler A'nın elemanı demiştik. bir, iki ve üç var. O halde A'nın elemanlarında mutlaka bir, iki ve üç olmak zorunda.
İkinci bileşenlere baktığımda ise bunun B kümesinin elemanı olduğunu biliyorum. O zaman B kümesinin içinde de iki, üç ve dört olmak zorunda. A kartezyen C'ye yani aşağıda verilen kısma baktığımda ise birinci bileşenler yine A'nın elemanı bir, üç, dört olduğunu görüyorum. bir ve üçü yerleştirmiştik. Kümelerde her eleman bir sefer yazılacağı için bir ve üçü tekrar yazamıyorum. Ama dördü koymamıştık. O zaman dördü A'ya yerleştiriyoruz. İkinci bileşenlere baktığımda ise iki, dört, iki, dört şeklinde gittiğini görüyorum. O halde C'de de mutlaka iki ve dört sayıları yer almak zorunda. Bize hangisi her zaman doğrudur diye bir soru var. Yani bir analiz sorusu verilmiş. Ve bu analiz sorusunda bunların ikişerli kesişimleriyle ilgilendiğime göre gelin bu bulduğumuz bilgileri Venn şemasında tekrar gösterelim. Niye? Çünkü görselleştirmek işimizi bir tık daha kolaylaştırıyordu. O halde A, B ve C kümelerini çizersek, A ve B'de ortak olan iki, üç, dördü görüyorum. B ve C'de ortak olan iki ve dördü görüyorum. Aynı zamanda iki ve dört A ve C'nin de ortak kesişimi, yani iki ve dört hepsinde ortak olduğuna göre üçünün de kesiştiği yerde olmak zorunda. bir sadece A kümesinin elemanı, üç A ve B'nin kesiştiği, yani A kesişim B fark, A kesişim B kesişim C kümesinin elemanı olacaktır. O halde şimdi gelin verilenlere tekrar bakalım. A kesişim B kümesi en az üç elemandır. A ve B'yi kesiştiğimde iki, üç ve dört olmak üzere üç elemanı görüyorum. A kesişim C kümesi en az üç elemanlıdır diyor. A kesişim C'de şu anda iki tane eleman var. En az o zaman iki elemanlı olacağını söyleyebilirim. Çünkü kümenin başka elemanları da olabileceğini biliyoruz şu anda. E peki B kesişim C kümesi en az üç elemanlıdır diyor. B ve C'yi kesiştirdiğimde ise yine en az iki tane eleman yerleştirmiş oldum kesişim kümelerine. Daha fazlası olabilir ama daha azı yine mümkün değil. O halde burada aradığımız cevap A şıkkı. iki bin on altı L Y S sınavında sorulan bu soruyu gelin beraber inceleyelim. Yine soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. N doğal sayılar kümesi olmak üzere C ve K kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi K fark C kartezyen N fark K kartezyen çarpım kümesinin bir elemanıdır diye sorulmuş. Burada bize verilen N'nin doğal sayılar kümesi olarak verildiği bilgisi var. C ve K kümelerinin tanımı var. Yani bu sefer istenilense şıklardan hangisinin bu kartezyen çarpım kümesinin bir elemanı olduğu. Bir önceki soruda da demiştik. Birinci bileşenler birinci kümenin elemanı, ikinci bileşenler ikinci kümenin elemanı olmak zorunda. C kümesine baktığımızda iki n olarak tanımlanmış ve n'lerin her biri doğal sayıymış. N kümesi bize doğal sayılar kümesi olarak tanımlanmış. Gelin N'yi yazalım o zaman. N eşittir sıfır, bir, iki, üç, dört diye devam edecek. E, C kümesini de oluşturalım.
C kümesi iki n şeklinde ifade ediliyor ve n'lerin her biri doğal sayı. E, sıfırı koydum, o zaman n yerine sıfır, biri koydum iki, ikiyi koydum dört. Bu küme de bu şekilde devam ediyormuş. Aynı şekilde gelin bir de K'yı yerleştirelim. K kümesi ise n kare, yani karesel sayılar şeklinde tanımlanan bir küme var elimizde. O halde n yerine sıfır koydum sıfır, bir koydum birin karesinden bir, iki koyduk ikinin karesinden dört, üç, üçün karesinden dokuz şeklinde devam eden bir kümem var. Bize sorulan K fark C kartezyen N fark K. O halde K fark C ve N fark K kümelerini de bulmamız gerekiyor. K fark C kümesine bakacak olursak, K kümesi karesel sayılardan oluşuyordu. C kümesi ise çift sayılar kümesiydi. O halde karesel sayılar kümesinden çift sayılar kümesini çıkartırsak bir, dokuz gibi karesel tek sayılardan oluşacaktır kümemiz. Aynı şekilde N fark K kümesine bakarsak N kümesinin doğal sayılar kümesi olduğunu biliyoruz. K kümesinin ise karesel sayılar kümesi olduğunu biliyoruz. O halde doğal sayılar kümesinden karesel sayıları çıkarttığımızda bulacağımız küme N fark K kümesini verecektir. Şimdi geri kalanında artık şıklara bakmamız gerekiyor. Biliyoruz ki birinci kısımda karesel tek sayılardan oluşan bir kümemiz var. İkinci kısımda ise karesel olmayan bir doğal sayı arıyoruz. A şıkkına baktığımızda üç virgül iki olduğunu görüyoruz. üç sayısı karesel olmayan bir sayı. O halde birinci bileşen sağlanmıyor. B şıkkına baktığımızda ise dokuz virgül dördü görüyoruz. dokuz karesel bir tek sayı doğrudur. Fakat ikinci kısımda karesel olmayan bir sayı arıyorduk. dört bir karesel sayı, o yüzden bu şık da olamaz. C şıkkına baktığımızda on beş virgül biri görüyoruz. Birinci bileşenin karesel tek sayı olması gerekiyordu. on beş bir karesel sayı değil, bu şık da gitti. D şıkkına baktığımızda sıralı ikili olarak on altı virgül on ikiyi görüyoruz. Fakat on altı karesel bir tek sayı değil, o halde bu şık da olamaz. E şıkkına baktığımızda ise yirmi beş virgül sekizle karşılaşıyoruz. yirmi beş bir karesel sayı ve bir tek sayı. sekiz ise karesel olmayan bir doğal sayı. O halde aradığımız cevap E şıkkı. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Kartezyen çarpım nedirle başladığımız dersimize sıralı ikilerin, yani namı değer koordinatların nasıl gösterildiğini, ne demek olduğunu inceledik. Sıralı ikilerin eşitliğinde birinci bileşenleri kendi içinde eşitlerken ikinci bileşenlerin kendi içinde eşitlendiğini öğrendik. Ayrıca sıralı ikililerin koordinat sisteminde nasıl ifade edildiğini ve kümenin farklılaştığında sonucun da, yani elde edeceğimiz görüntünün de farklılaştığını konuşmuş olduk. Kısa kısa matematik videolarımıza üniversite sınavında çıkmış sorularla beraber hem konuları hatırlıyoruz hem de sorularla pratik yapmış oluyoruz. Eğer siz de görüşlerinizi ve sorularınızı bizlerle paylaşmak isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Kanalımıza yeni yüklenen videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dizinimiz sayılarla görüşmek üzere.